Merhaba, Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda standart yasal sorumluluk metnimiz bulunmakta. Bu metnin tamamını okumanızı tavsiye ediyoruz. Özetlemek gerekirse burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Al sat tavsiyesi vermiyoruz. Bunun için yetkimiz de yok. Bunun haricinde videomuza dayanarak yapacağınız alış ve satış işlemlerinden dolayı herhangi bir zarara uğrayacak olursanız bu zararla ilgili de bir sorumluluk kabul etmiyoruz diyelim. Bunu dedikten sonra Ege Profil hissemizin grafiğini açalım. Ege Profil hissemizle ilgili daha önce incelemelerde bulunmuştuk. Şimdi sözü çok uzatmayacağım. Burada bir kanal yapımız var. Şu mavi çizgiyi görüyorsunuz. Aşağıda da mavi çizgimiz var. İki gün önce bu mavi çizgimize tabanda hissemiz ayağını basmış. Bir sonraki gün yani dün hissemizin yükseleceği belli idi zaten. Ve yükselmiş de. Hem kendi çapında yükselmiş hem de endeksin hacimli yükselişinden de nasibini almış. Bir sonraki gün tekrar yükselme yönelimine devam edeceğini düşünüyorduk. Yine aynı şeyi yapmış. Bir önceki gün yani dünkü zirvesi yüz elli beş T L iken bugünkü zirvesi de yüz elli altı T L olmuş. Yarın bu şekilde devam edip kısa vadede yüz altmış bir virgül on altı seviyesine hissemizin geleceğini düşünüyorum. Bu seviyeyi geçecek olursa sırada bekleyen seviye yüz altmış beş virgül yirmi beş, daha sonra yüz yetmiş iki virgül yirmi beş, daha sonra da yüz yetmiş beş seviyesine geleceğini ümit ediyorum. Kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklamanızda fayda var. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna da tıklayabilirsiniz. Telegram grubumuza da bekleriz diyelim. İçinizden bazıları şimdi şöyle bir şey söylüyor olabilir. Ya bu kadar mı? Hani bir hisse hakkında sadece bunu mu söyleyeceksin? Güzel kardeşim, biz kısa vadeli e, olarak bakıyoruz olaya. Yani daha önce birçok hissenin detaylı açıklamasını da yaptık. Fakat e, şu andaki grafik yapısında bizi bekleyen ilk seviye bizim için önem taşıyor. Yani yatırımlık hisse anlamında değil de birazcık al sat vari kısa vadede kar elde etme anlamında biz hisselere bakıyoruz. Bundan dolayı da hissemiz hakkında söyleyebileceğimiz şimdilik bu kadar. Yani yüz elli dörtten yüz altmış bire gelecek dedik. Evet. İkinci aşamada yüz altmış beş ve yüz altmış yedi seviyeleri bizim grafikte teknik olarak karşımıza çıkan e, rakamlar. Bu rakamlara kısa vadede geleceğini ümit ediyoruz. Tabii temennimiz o yönde. Gelip gelmeyeceğinin kesinliği hakkında bir şey hiç kimse söyleyemez diyelim. Evet, kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.